Bizim cerrahi yaklaşımlarımız mikro cerrahi şeklindedir. Boyun fıtıklarında da yine asıl yaklaşım şeklimiz mikro cerrahi, yani mikroskop kullanılarak yapılan ameliyatlar. Boyun fıtıklarının yaklaşımında, boyun fıtığı cerrahisinde boynun ön tarafından yaklaşılır. Sağ elini kullanan cerrahlar sağ bölgeden, sol elini kullananlar da boynun sol ön yüzünden yaklaşırlar. Amaç boynun ön tarafına gelmektir. Sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak düşeceğimiz nokta bu bölgelerdir. Boynun ön tarafı. Bunlar omur yapılarıdır. Boyunda 7 tane omur vardır ve bunların arasında da kıkırdak dokular vardır. Disk dediğimiz. Cerrahi işlem işte bu iki omur arası hangi yer problemliyse oraya yaklaşım şeklindedir. Bu artık görevini yapamayan kıkırdak yapı mikro cerrahi ile alınır ve mutlaka aldıktan sonra iki omur arasına destekleyici bir yapı koymak gerekiyor. Bu iki şekilde oluyor. Ya protez dediğimiz titanyumdan yapılmış malzemeler ya da polietilenden üretilmiş olan, polietilen artı titanyumdan yapılmış olan cage yani kafes dediğimiz malzemelerdir.